Bazen bağımlılık bir maddeyle değil, bir sessizlikle başlar. İnsanın kendi içinde konuşamadığı, kimseye anlatamadığı o duygularla. Dışarıdan her şey yolundaymış gibi görünür ama içeride bir boşluk vardır. Sanki bir şey eksiktir. Ve o eksik hissi bir süre sonra bir şeye dönüşür. Kahveye, telefona, alkole, ilişkiye ya da başarıya. Fark etmeden tutunmaya başlarsın. Çünkü o şey seni bir anlığına rahatlatır. Ama o rahatlama sevginin yerini tutmaz tabii. Çünkü sevgi kalpten doğar. Bağımlılık ise korkudan. İnsanın doyuramadığı şey çoğu zaman sevgidir. Görülmek, duyulmak, fark edilmek ama özellikle anlaşılmak. Birçoğumuz çocukken sevgiyle değil, onayla büyüdük. İyi ol, sessiz ol, başkalarını üzme. Ve sonra bir gün kendi iç sesini kısmaya öğrendin. Kendini bastırmak, duygularını susturmak, işte bağımlılığın ilk tohumu o anda atılıyor. Çünkü insan kendini susturduğunda bir yerden sonra içini dışarıdan doldurmaya başlıyor. Bir ekran, bir ilişki, bir madde ya da bir heyecan. Hepsi aynı ihtiyaca hizmet eder. Beni hissettirme. Ama ruh bastırılan her şeyin yankısını taşır. Ne kadar susturursan o kadar içten bağırır. Ve o bağırış bir gün dayanamıyorum diye çıkarken aslında beni duy demek ister. Bağımlılık bir zayıflık değildir. Karşılanmamış bir ihtiyacın yanlış ifadesidir. Birini suçlamak yerine anlamak gerekir. Çünkü o kişi maddeye, telefona, ilişkiye değil, hissetmemeye bağımlıdır. Acıya değil, acısızlığa. Ama duygular bastırıldıkça güçlenir. Kaçtığın şey büyür. Ve sonunda hayat bir döngüye döner. Kurtulmak istiyorum dersin. Ama aynı yere gelirsin. Bu yüzden ilk adım fark etmek değildir. Kabul etmektir. Kendimde bir boşluk var ve bu boşluk bana bir şey anlatıyor. İşte bu cümle iyileşmenin başlangıcıdır. Çünkü neyi sakladığını anladığında artık kaçmana gerek kalmaz. Kendine şunu hatırlat. Ben eksik değilim. Sadece görmezden gelinmiş taraflarımı hatırlıyorum. Bağımlılığın en sessiz biçimi budur. Kendini unutmak ama hatırlamak özgürlüğün ilk kapısıdır. Bilinçaltı seni korumaya çalışan ama bazen yanlış yöntemler kullanan bir dost gibidir. Bir çocuğu yangından kurtarmak ister ama bazen o çocuğu odaya kilitler. Niyet korumaktır ama yöntem değişik olabilir. İşte bağımlılığın en derin kökü de burada başlar. Korunma arzusu. İnsan acıya dayanamayacağını sandığında zihin devreye girer ve rahatlama tuşuna basar. Kiminin de bir madde olur, kiminde bir ilişki, kiminde sürekli başarı arayışı.
Çünkü zihin hissedersen yanarsın sanır. Halbuki yanmazsın. Sadece çözülürsün. Ama o çözülmeyi tehlike zanneden bilinçaltı seni tekrar aynı döngüye sokar. Her kaçış bir anlam kaymasıdır. Gerçek duygudan uzaklaşırsın. Yerine yapay bir duygu koyarsın. İyiyim hissi gelir ama geçicidir. Beyin dopamin salgılar, rahatlama gelir. Sonra o rahatlama biter. Sistem bir doz daha ister. İşte o an kontrolü kaybettiğini değil, otomatik pilotun devreye girdiğini fark etmelisin. Bağımlılık aslında senin suçun değil, bir adaptasyon biçimidir. Zihnin duygusal ağrıyı azaltmak için geliştirdiği bir sistemdir. Ama sistem güncellenmediği sürece seni aynı yola iter. Çünkü bilinçaltı ben dayanamam koduyla çalışır. Oysa gerçekte dayanabilirsin. Yeter ki duyguyu tanımayı öğren. Bir dahaki sefere bir şey yöneldiğinde kendine şu soruyu sorabilirsin. Gerçekten buna ihtiyacım var mı? Yoksa bir duygudan kaçıyor muyum? Ve o saniyelik farkındalık seni döngünün dışına çıkarabilir. Çünkü fark ettiğin şeyi artık otomatik yaşayamazsın. Bu özgürlüğün ilk adımıdır. Bilinçaltına teşekkür edip, evet teşekkür edip çünkü o seni bugüne kadar korumaya çalıştı. Yani kabul aşaması. Ama artık bir yetişkinsin. Artık senin rehberin farkındalık. İlacın ise bilinçtir. Kaçmak artık işe yaramıyor. Çünkü sen artık fark ediyorsun. Kaçış artık korunma değil, kaybolma haline dönüşür. Ve senin görevin kendini bulmaktır. Kaçtığım yer aslında beni en çok bekleyen yerdir. Değil mi? Bilinçaltının kapısı aralandığında orada bir canavar değil, korkmuş bir çocuk bulacaksın. Ve o çocuğun tek istediği şey anlaşılmak. Anladığın anda bağımlılık yavaşça çözülmeye başlar. İnsanın en derin bağımlılığı aslında kendine uzak kalma bağımlılığıdır. Bir noktada herkes o boşluğu hisseder. Bir şey eksiktir ama adını koyamazsın. Ve o eksiklik zamanla bir açlığa dönüşür. Ruhun açlığı. Ama bu açlık yemekle, insanla, başarıyla doymaz. Çünkü ruh maddeyle değil, anlamla beslenir. Bazen sabah uyanırsın, her şey yerli yerindedir ama içindeki o eksiklik susmaz. Çünkü ruh bir yoksunluk içerisindedir. Bir şeye değil, bir hale açtır. Kendine temas haline.
Yani Yaradan'la bağını hissettiğin o ana, işte o bağ koptuğunda insan kendini kaybeder. Ve kaybolduğunda yerine bir şey koymak ister. İşte o bir madde olur, bir ilişki veya bir heyecan. Hepsi o kopan bağı telafi etmeye çalışır. Ama hiçbir şey seni senin kadar dolduramaz. Çünkü insanın eksikliği sadece kendisiyle tamamlanır. Ruhun susadığı şey aslında senin özündür. Sadece unuttun ve hatırla. Ve unuttuğun her parça seni biraz daha dışarıya bağımlı kılıyor. Bağımlılık bir tür dua gibidir. Farkında olmadan söylediğin bir şey bana huzur versin gibi. Ama huzur dışarıda değil. Bunu sen çok iyi biliyorsun. İçeride yankılanan bir sestir. Ve o ses sen sessiz kaldığında konuşur. Bazen direnmek yerine teslim olmak gerekir. Teslimiyet zayıflık değildir. Teslimiyet artık savaşmıyorum demektir. Ruh ancak savaşı bıraktığında nefes alır ve o anda fark edersin. Hiçbir şeyin seni kurtarmasına gerek yoktu. Zaten içindeydi her şey. Bir danışanım bir gün şöyle bir şey söyledi. Yıllarca bir şeyleri kontrol etmeye çalıştım. Sonra bir gün kontrolü bıraktım ve o gün ilk kez kendimle buluştum. Ve o ilk buluşma ruhun doyduğu andır. Eğer bir şey seni sürekli tüketiyorsa orada sevgi değil, eksiklik vardır. Gerçek sevgi besler. Eksiklik bağımlı kılar. Ve insan eksikliğini fark ettiğinde ondan özgürleşir. İstersen kendine bunu fark ettikten sonra şu cümleyi fısıldayabilirsin. Ben bir bütünüm, ben eksik değilim ve ben kendimle, Yaradan'la bağlantılıyım. Her neye tutunuyorsan artık bırakma zamanı değil, onunla vedalaşma zamanı. Çünkü senin asıl ihtiyacın bir şeye değil, bir kendin olma haline. Ve hatırla, bazen en derin doluluk hiçbir şeye sahip olmadığında gelir. Çünkü o an ruhun sonunda susar. Yani sen kendini duyarsın. Hayat kırıldığın yerden seni yeniden inşa etmeye başlar. Ama önce o kırığın yerini kabul etmen gerekir. İyileşme savaşarak değil, anlayarak gelir. Ve bağımlılıktan çıkış da bir savaş değildir. Yeni bir düzen kurma sürecidir. Mesela hisset ama batma, değil mi? Duygular bataklık değil, geçit kapısı olarak görmek gerekir. Ama çoğu insan o kapıdan geçmek yerine geri kaçar. Oysa hissetmek zayıflık değildir. Hayatta kalma becerisidir. Korku geldiğinde neden geldin diye sormayı deneyebilirsin.
Kızgınlık yükseldiğinde benden ne istiyorsun diyebilirsin. Çünkü duyguya yöneldiğinde onu kontrol altına alabilir ve yönetebilirsin. İşte o an fark edeceksin. Duygular düşman değil, sadece bir mesaj ya da bir taşıyıcı. Sabah uyandığında beynin hala dünün kimyasını taşır. O yüzden ilk 5 dakika senin yeniden kodlama alanındır. O an şunu fısılda kendine: Bugün kendime iyi davranmayı seçiyorum. Gün ortasında stres bastığında bu duygu geçici ama ben kalıcıyım diyebilirsin. Akşam uyumadan önce bugün elimden geleni yaptım ve yarın yeniden deneyeceğim. İşte zihin tekrar ister. Çünkü tekrar yeniden kabullenmeyi öğretir. Kabul etmeyi öğretir. Ve her tekrarda beyin yeni bir yol çizer. Bu yollar bağımlılığın yerini özgürlüğüyle yerleştirir. Bağımlı zihin genellikle hayır diyemez. Çünkü reddedilmekten korkabilir. Ama fark et, her hayır bir kendime evettir. Sınır koymak kalbini kapatmak değil, onu korumaktır. Ve şunu hatırla, şefkatli sınırlar ruhun güven duygusunu besler. Bu bence tam yerinde olan bir döngü oldu. Zihin bir şey yapmalıyım dediği anda onu dönüştür. Yerine bir nefes, kısa bir yürüyüş ya da yaratıcı bir eylem koy. Çünkü beden hareket ettiğinde duygular da akar. Bir duygunun içinde hapsolmak yerine ona yön ver. Kendimi durdurmuyorum, yönlendiriyorum gibi. Bu cümle eski alışkanlıklarının yerine yenilerini inşa edebilir. Hiç kimse bir günde değişmez ama herkes bir günde karar verebilir ve karar dönüşümün tohumudur. Her başarısızlık sinir sistemine yeni bir denge öğretir. Yani düşman hata değil, eğitimdir. Kendine şunu hatırlat: Ben düşmüyorum. Yeniden kalibrasyon yapıyorum. Yani yeniden kendimi dengeye hazırlıyorum. Psikolojik sağlamlık fırtınasız bir hayat değil. Fırtına geldiğinde nasıl ayakta kalacağını bilmektir. Artık duygular seni sürüklemiyor, sen onları yönlendiriyorsun. Bu olgunlaşmanın, hatta ruhsal uyanışın başlangıcıdır. Ve iyi hatırla, zihin sabırla eğitilir ve geliştirilir. Ruh ise sevgiyle. İkisini birleştirdiğinde alışkanlıklar seni yönetemez. Sen yaşamın rehberliğini de eline almış olursun. O yüzden kendine şunu hatırlat: Ben kırılmadım, sadece şekil değiştirdim.
Bağımlılığı olan biri çoğu zaman utanç duygusuyla savaşır. Utanç büyüdükçe kaçış artar. Kaçış arttıkça utanç büyür. Bu döngüyü kıran ilk şey yargısız bir alandır. Aile burada yargıç değil, tanık olmayı öğrenir. Tanık olmak, düzeltmeden, küçümsemeden, vaaz vermeden orada kalabilmektir. Çünkü burada bir ilişki zemini vardır. Güven, saygı ve sınır. Yani güven, seni duyuyorum ve buradayım. Saygı ise senin hızına saygı duyuyorum. Eğer sınırı ne olacak diye soracak olursanız, sana destek olurken kendi tükenişimde sorumluyum. Değil mi? Sınır koymak sevgisizlik değil, güveni taşıyan kaledir. Ailedeki herkesin iyi oluşu korunmalıdır. Ya da iyileşmeyi sabote eden düşüncelere bakabiliriz. Yani yine mi? Bunu niye yapıyorsun? İrade yok sende gibi cümleler. Bu cümleler utancı büyütür, savunmayı tetikler. Savunma artınca işbirliği düşer. Yerine daha farklı olan cümleleri kurarak ya da soru ifadelerini kullanarak bu noktadaki farkındalığı arttırabiliriz. Bugün en zor anın hangisiydi? Bedeninde nerede sıkıştın tarif edebilir misin? Şu anda senden neye ihtiyacım var? Benden neye? Değil mi? Bu sorular aslında o noktadaki farkındalığı daha da yukarılara çıkartacaktır. Ya da şefkatli bir iletişim noktası belirleyebiliriz. Mesela şöyle bir konuşma yapabiliriz. Biliyorum zor. Anlatmak istemezsen saygı duyuyorum ama istersen dinlemeye hazırım. Duyduğum şey şu. Gün içinde yalnız hissettiğinde daha çok zorlanırsın. Ve bu noktadaki o ihtiyacı kendi kendine giderebilmesi açısından bu anlarda yanında biri olsun istiyorsun. Bu kişi de ben olabilirim istersen. Ve tam pik noktası. Sınır ve destek. Seni seviyorum. Madde veya kaçış davranışına alan açmam. Ama duyguna her zaman alan açarım. Yani seni her zaman şefkatle dinler, şefkatle kucaklarım. Yani destek olurum. Bu cümleleri kullandığınızda karşıdaki insanın, bireyin neler yapabileceğini ya da farkındalıkla neleri kabul edebileceğini akıl almaz bir durumla izleyebilirsiniz.
Ya da şöyle bir şey olabilir. Yani evde kendi kendinize oluşturabileceğiniz 10 dakikalık sessiz tanıklık. Bu da birçok terapi modellerinde kullanılan bir sistemdir. Her akşam telefonsuz, yorum yapmadan dinleme süresi. Bunu çok küçük dakikalarla, yani 3-5 dakikalarla başlayıp 10, 15, 20, yarım saate kadar çıkartabilirsiniz. Yani bu noktada duygu notu kavanozu bile deneyebilirsiniz. Eğer konuşmama meyli varsa. Herkes günün bir duygusunu yazıp kavanoza atar. Haftada bir birlikte okunur ve birlikte bu tarz duygulara çözüm yolu aranır, değil mi? Ya da kriz anı kartı gibi kapının görünür yerlerine asılır. Yani bir kriz geldiği anda, bir sıkıntı, bir problem olduğu anda işte tam bu noktada onu hatırlayabilir. Kendi kendine nefes almayı deneme ya da hatırlatma gibi. Bunu burundan nefes alıp karnımıza ve yavaşça ağızdan vermek gibi düşünün. Yani bu şekilde 4-5 nefesle başlayıp daha uzun nefeslere kadar çıkartabilirsiniz. Bu noktada zaten eğer bize ulaşırsanız size daha farklı bir nefes tekniği de gönderebiliriz. Bu noktada kesinlikle aynı alandan daha farklı bir alana çıkabilirsiniz. Buna bir yürüyüş olabilir, daha farklı bir odaya geçiş olabilir. Bu noktada yer değiştirmek krizi çözümleme yaptıracak kadar farkındalık oluşturabilir. Ya da birini ara listesi, değil mi? Bu 2-3 kişi olabilir. Sevdiği, güvendiği ve sesini duymak istediği herhangi birini ara notu olabilir. Özellikle bu yapılabilir. Çünkü buradaki amaç kendini güvende hissedecek, korkmayacak, üzülmeyecek ya da değersiz hissetmeyecek bir alan oluşturmak. Bunun için kesinlikle birini ara notu olabilir. Ya da şu da olabilir. Kurtarıcı değil, eşlikçi ol hatırlatması. Yani ona eşlik etmek. Yani onun o anki durumuna eşlik etmek. Onun o anki duygusuna, o anki sıkıntısına veya problemine eşlik etmek gibi düşünün. Bu noktada o kendini yalnız hissetmeyecektir. Bunun da çok önemli olduğunu hatırlatabiliriz. Bir taraftan yine tetikleyici ve nüksetme anlarında daha farklı bir yol haritası çizebiliriz. Özellikle kişiye nüksetme ve başarısızlık değildir. Sistemin stres altında verdiği bir eski cevaptır. Yani burada şöyle bir soru sorabiliriz. Şimdi ne öğrendin sorusu. Yani bu noktadaki özellikle nüksetme yollarında şimdi ne öğrendin sorusuyla devam edebilirsin.
Özellikle bu nüksetme sırasında aileye ise şu görev düşer. Bugün kontrol etmeyeceğiz, gözlemleyeceğiz, yargısız kalıp güvenli seçenekleri hatırlatacağız. Yani bu dediğim gibi az önce verdiğim örneklere göre kısa bir yürüyüş, destek hattı, nefes ya da duş gibi. Ve birlikte değerlendirme. Yani nüksetme aşamalarında, tetikleyici aşamalarında birlikte bir noktada buluşmak gerekiyor. Ve ne işe yaradı ve ya da ne yarım kaldı? Bir sonraki benzer anda ilk 5 dakika ne yapabiliriz? Bu noktadaki özellikle bu tarz sorular kişinin farkındalık seviyesini arttıracak ve bilinç seviyesini de ortaya koyacaktır. Bu nedenle bilinçaltından gelen o duygu ve düşüncelere karşıt kendisiyle birlikte olan, yani yalnız hissetmediği, güvenli alan olarak gördüğü kişiyle birlikte daha güzel ve daha keyifli bir yol alabilir. Ve bu noktada özellikle bir bağ oluşturmak gerekir. Yani bağ dediğim kalpten biraz daha merhametli ve vicdanlı gibi. Mesela aile sofrasında kısa bir şükür cümlesi bile olabilir. Bugün birlikte kalabildiğimiz için şükrediyoruz. Ya da işte merhamet dediğimiz şey bu noktadaki utancı çözer ve utanç çözülünce kişi kendine yaklaşır. Yani bireyler merhamet alanında birbiriyle daha yakın temasta ve daha yakın ilişki kurmaya başlar. Bu nedenle bu tarz kelimeleri ve cümleleri, bağ kelimelerini kesinlikle kurabiliriz. Kısa telkinler. Özellikle kısa telkinler fazlasıyla işe yarayacak olan şeylerdir. Kişiye, yani bireye ben utanç değilim, öğrenen bir ruhum. Bugün bir adım yeter. Yani bir şey yapmasını, bir farkındalık oluşturmasını ya da kendisiyle ilgili bir değer oluşturmasını söyleyebiliriz. Bununla ilgili birçok değerlendirme ve birçok telkin şekli ve modeli var. O yüzden herhangi bir yerden kişiye özel, onun yapısına uygun, onun kişiliğine uygun bir telkin cümlesi onun cebine, yanına ya da telefonuna sıkıştırabilirsiniz. Ara ara bu telkinleri kendisine mesaj olarak da atabilirsiniz. Bu noktada yalnız hissetmediğini düşünür, yani yalnız olmadığını düşünür ve özellikle destekli, yani arkada bir destek olduğunu düşünür. O yüzden bunu bir mesaj yoluyla bile kendisine hatırlatabilirsiniz. Aile noktasına baktığımızda ben düzeltmeye değil, eşlik etmeye geldim. Sözüm şefkat, sınırım da net.
Noktası oluşturmak gerekiyor. Yani özellikle bu tarz kelimeleri ve cümleleri kullanmak gerekiyor ki hani değiştirmek isteniyor havası veriliyor genel anlamda. Yani sen iyi değilsin, ben gelip seni değiştireceğim gibi. Bu şekilde değil. O yüzden ben düzeltmeye değil, seninle birlikte sana eşlik etmeye geldim. Gününe eşlik etmeye geldim. Konuşmaya eşlik etmeye geldim. Şefkate ve sınırlara eşlik etmeye geldim diyebilir. Son söz olarak aile bazen travmanın kaynağıdır. Şimdi şifanın da zemini olabilir. Bir cümle, bir nefes, bir tanıklık, yani bir destek ya da bir eşlik etmek. Döngüyü kırmak için çoğu zaman yeterli olabilir. Ve hatırla, birlikte güzelleşiriz ve birlikte iyileşiriz. Selametle.